Oldu. Çünkü robot gibi uçması gerekiyor. Benim uzmanlık alanım da buydu yurt dışında. Araştırma görevlisi olarak yüksek lisansımı yaparken.
Aslında insansız hava aracı üretmek Baykar mühendisleri için bir ilk sayılmaz. Aynı üretim bantlarından çıkan Bayraktar Mini İHA, Bayraktar DİHA ve Zeytin Dalı Harekatı'nda 5300 saat üzerinde görev yaparak tüm uçuşların %90'ını, Bahar Kalkanı Harekatı'nda ise 2000 saati aşarak tüm uçuşların %80'ini gerçekleştiren TB2, bugün milli savunma görevinde 200 bin saate yakın mesaisini tamamladı bile. Ancak 20 metrelik kanat açıklığıyla 1350 kilo milli akıllı mühimmat taşıyabilen ve 40 bin feet irtifada havadan havaya taarruz yapabilen bir İHA üretmek yalnızca bir ilk değil, sizi dünyada bu alanda üretim yapabilen 3 ülkeden biri yapar.
Örneğin F-16'ların şu an yaptığı birçok görevi Akıncı platformuyla artık yapabiliyor hale gelmek demek. Çok daha zor şartlarda belki görev yapmak demek bizim için.
Tabii bu dev balığı uçurmak, sıradan bir drone uçurmaktan oldukça zahmetli. 40'tan fazla bilgisayarın tüm elektronik, mekanik ve aerodinamik aksamının farklı birimlerde tasarlanıp üretilmesi, gövde üzerine monte edilmesi ve aynı anda birbiriyle iletişime geçerek uçuşa hazır hale gelmesi gerekiyor. Tüm bunların gerçekleşebilmesi için ekibin önünde 6 ay var. Bu düşündüğünüzde imkansız gibi gözükebilir. Fakat onlar öyle düşünmüyor. Tolga Büyükyazı, Akıncı'nın beyin fonksiyonlarının çalışmasını sağlayan biriminden sorumlu. Uçağın otonom hareket edebilmesi için bir bebeğin yeni tanıştığı dünyayı algılama tarzına benzeyen bir model geliştiriyorlar.
Nesne tabanlı yazılım ve yapay zeka birimi olarak biz uçağın kontrolünde olan arayüzleri, çeşitli faydalı yüklerin kontrollerini, bu arayüzlerin içerisinde çalışan video uygulamalarını yapmaktayız. Ayrıca yapay zeka faaliyetleri içerisinde görüntüleri ve sinyalleri kullanarak da uçağı daha akıllı hale getirmek, daha kendi başına hareket edebilir hale getirmek için Ar-Ge faaliyetleri yürütmekteyiz.
İç organlarımızın hareket etmesini sağlayan sinir ve kas sistemi gibi belli bir fonksiyonu yerine getirmek için tasarlanmış yazılım ve donanım faaliyetleri gömülü yazılım ekibi tarafından yürütülüyor. Mehmet Suat Kay, gömülü yazılımlardan sorumlu kişi.
Burada yaptığımız sistem gerçek zamanlı çalışıyor ve burada geliştirdiğimiz yazılımları biz uçakta kullanmadan önce gene burada uçmayan bir uçak üzerinde de test ediyoruz. Sonrasında ise tamamıyla uçmaya hazır olduğunu düşündüğümüzde uçuş için test planına başlıyoruz.
Aracın hava akımlarının yaratacağı kuvvetlere karşı doğru hareket edebilmesi için alması gereken formlar aerodinamik ve mekanik ekipleri tarafından tasarlanıyor.
Nokta ile başlayan bir tasarım nihayetinde bir şekle bürünüyor ve parça ortaya çıkıyor. Bu ortaya çıkan parçayı en ekonomik şekilde, en uygun şekilde nasıl üretebiliriz? Buna karar veriyoruz. Makine parkurumuzda bunları üretiyoruz.
Gövde parçalarının tasarlanmasından sonra nasıl üretileceğiyle alakalı kısımlarda yapısal imalat mühendisliği devreye giriyor.
Şu an son montaj aşamasına gelmiş durumdayız. Arkadaşlar da kapakların yerleşimlerini yapıyorlar. Bir yandan da kuyruk bölgesini birleştirecekler.
Ya aslında takriben şuraya oturuyormuş gibi görünüyor ama.
Şu an gövdenin bitmesine birkaç gün kaldı açıkçası. Birkaç gün içerisinde hava aracını muhtemelen teste alacağız. Yani şunlar geçici olanlar, ön tarafta kalıcılarını yaptık. Onlar biraz daha iyi oldu.
Gövde ve yazılımlar tamamlandıktan sonra hava aracına itiş gücü verecek türbin motor ünitesi.
Motor montajı, motorların uçağa entegrasyonu ve ardından bir yer çalıştırması planlıyoruz.
Akıncı projesi için tarihi bir gün. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Savunma Sanayi Başkanlığı ile gerçekleşen bu toplantı, Baykar ekibinin ön tasarım onayı alabilmesini sağlayacak.
İzin veren bir profile geçtik. 0.40
7 farklı mühendislik disiplini, 40'tan fazla bilgisayar, milyonlarca satır kod. Ciddi bir hata tüm tasarımın sil baştan yapılmasına sebep olabilir.
Ve uçağımızın yerde oturma açısı -2 derece oldu.
Bu dondu yani, bu tasarım dondu.
Evet.
Bundan sonra ufak modifikasyonlar olur.
Yani
Büyük değişiklikler asla yok.
ana komponentler için dondu diyebiliriz. Kanat, kuyruk.
Bir şey söyleyeyim. Aslında kayıplarımızı olabildiğince azaltmak önemli. Yani mesela uçağa bir mühimmat taktım veya bir anten taktım. Bu anteni takmak zorundayım. Kaçmam mümkün değil. Kamera
Haluk Bayraktar, Baykar'ın genel müdürü. Şirketin iş geliştirme, üretim planlama ve ihracat gibi faaliyetlerini o yönetiyor.
Baykar aslında 1986 yılında otomotiv yan sanayine yerlileşmeye tabi hassas mekanik otomotiv parçaların imalatı yapmak üzere kurulmuş bir firma. İmalat firmasıydı aslında Baykar. Özdemir Bayraktar tarafından kuruldu. Bizler de ikinci nesil olarak çocukluğumuz Özdemir Bayraktar'ın yanında talaşlı imalat tezgahlarıyla çalışarak geçti. Ama sonrasında bizim havacılığa olan merakımız, işte Selçuk Bayraktar'ın bu alandaki çalışmaları bizi Türkiye'de insansız hava aracı gibi bir alanda çalışmaya sevk etti. Adım adım ilerledik. 7 kişilik ekip bugün 750 kişi oldu.
18 yıl önce 5 kiloluk bir uçakla uğraşıyorduk. Şimdi 5,5 tonluk bir uçakla uğraşıyoruz. Ve bunun derinlemesine tüm teknolojileriyle uğraşıyoruz. Ve bu teknolojiyi hem ülkemizde kullandık hem de ihraç eder hale geldik. Ukrayna'ya ve Katar devletlerine bu sistemler ihraç edildi ve şimdi de gördüğünüz gibi Akıncı'yı gerçekleştiriyoruz. Ve bu bizi dünyada bu teknolojiyi geliştirebilen ilk 3 ülke arasına sokacak.
Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü 10 sene sonra yapabilecek şeyi ben yapıyorum veya benim gibi arkadaşlar yapıyorlar. 5 sene içinde olur. Çok rahat olur ve Türkiye için büyük bir fırsat.
Türkiye'nin teknolojik olarak bağımsızlaşması amacıyla yerli ve milli üretimden yana çalışan Baykar, geçtiğimiz 35 yıl içinde Türkiye'de savunma ve havacılık alanında dönüşüm yaratacak bir ivmenin öncüsü haline geldi. Türk havacılık ve savunma tarihinde ilklere imza atan ve %93 yerlilik oranına ulaşan Baykar, insansız hava araçları alanında dünya çapında en ileri teknolojik sistemleri geliştirmeye devam ediyor.
Evet, devam edelim. Bugün Bayraktar Akıncı İHA'mızın ön tasarım PDR denilen toplantısını Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları ile birlikte gerçekleştirdik. Uçuşa hazırlanıyoruz, ilk uçuşa hazırlanıyoruz. O anlamda bu adım tabii ki havacılık tarihimiz açısından çok önemliydi ve başarıyla geçti.
Koronavirüs hala aramızda. Salgının ilk günlerinden itibaren uzmanlar koronavirüs tedbirleri konusunda bizi aydınlattılar. Biz de onların uyarılarını yinelemiş ve hepinizi tedbirli olmaya davet etmiştik. Ardından kısıtlamalar geldi. Hepimizin büyük fedakarlıklarda bulunması gerekti. Yaşlarımız ve çocuklarımız aylarca eve kapandı. Onca insan, onca sağlık çalışanı hayatını kaybetti. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranamayız. Yakaladığımız bu başarının elimizden kayıp gitmesini göze alamayız. Üç basit kural var. Maske, mesafe ve temizlik. Hepsi bu. Bunun için ülke çapında yasaklara gerek var mı? Kendi özgür irademizle bu üç kuralı uygulasak olmaz mı? Gerçekten istersek koronavirüs tedbirleriyle sosyal hayatı ustaca bir araya getirebiliriz. Aksi halde kontrollü sosyal hayatın sunduğu özgürlüklerin tümüne veda etmek zorunda kalabiliriz. Maske, mesafe, temizlik. Hayatı korumak için şimdi tedbirde birlik olma zamanı. Unutmayın, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Koronavirüs hala aramızda. Salgının ilk günlerinden itibaren uzmanlar koronavirüs tedbirleri konusunda
Akıncı yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi.
Hangar kapısını açalım.
Havacılıkta akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi. Herkes güç vermeye hazır mı?
Kanat ışıkları şu anda yanıyor.
Evet, hadi gidelim. Hadi bismillah. Akıncı inşallah milyonlarca saat görev yapacak. Ülkemizi koruyacak. İsminin hakkını verecek. Kalkıyoruz arkadaşlar. Herkes tamam mı? İsmi gibi çevik, fütursuz, Yılmaz bekçisi olacak. Yani bundan ne düşeceğiz biz? Tamam.
Bugün Baykar mühendisleri kısa süre sonra gerçekleşecek hayati bir toplantıya hazırlanıyor. Farklı disiplinlerden gelen ekipler Akıncı insansız hava aracı için hazırlanan mühendislik tasarımlarını Savunma Sanayi Başkanlığı onayına sunacak.
Böyle şeyi ayırsa bir şey iyi olur aslında. O daha iyi olabilir. Ama o zaman da lastik ufak olacak. Her yerde yürümez yani.
Konu mühendislik olunca detaylarda kaybolmamak zaten oldukça zor. 7 farklı mühendislik disiplinini koordine etmekse sıra dışı meziyetler gerektirir.
Ben ufacık yaştan itibaren bir kere havacılığa meraklıydım. Mühendisliğe bir ilgim ve yatkınlığım vardı. İkisinin birleştiği yer, yani model uçaklarla ve model helikopterlerle uğraşıyordum. Kendim bunları yapıp hatta kırıp çokça uçuruyordum. Asıl burada önemli husus bunun o içindeki yazılım ve elektronik sistemler. Asıl katma değer oldu çünkü robot gibi uçması gerekiyor. Benim uzmanlık alanım da buydu yurt dışında araştırma görevlisi olarak yüksek lisansımı yaparken.
Aslında insansız hava aracı üretmek Baykar mühendisleri için bir ilk sayılmaz.
Aynı üretim bantlarından çıkan Bayraktar Mini İHA, Bayraktar DİHA ve Zeytin Dalı Harekatı'nda 5300 saat üzerinde görev yaparak tüm uçuşların %90'ını, Bahar Kalkanı Harekatı'nda ise 2000 saati aşarak tüm uçuşların %80'ini gerçekleştiren TB2, bugün milli savunma görevinde 200 bin saate yakın mesaisini tamamladı bile. Ancak 20 metrelik kanat açıklığıyla 1350 kilo milli akıllı mühimmat taşıyabilen ve 40 bin feet irtifada havadan havaya taarruz yapabilen bir İHA üretmek yalnızca bir ilk değil, sizi dünyada bu alanda üretim yapabilen 3 ülkeden biri yapar.
Örneğin F-16'ların şu an yaptığı birçok görevi Akıncı platformuyla artık yapabiliyor hale gelmek demek. Çok daha zor şartlarda belki görev yapmak demek bizim için.
Tabii bu dev balığı uçurmak sıradan bir drone uçurmaktan oldukça zahmetli. 40'tan fazla bilgisayarın tüm elektronik, mekanik ve aerodinamik aksamının farklı birimlerde tasarlanıp üretilmesi, gövde üzerine monte edilmesi ve aynı anda birbiriyle iletişime geçerek uçuşa hazır hale gelmesi gerekiyor. Tüm bunların gerçekleşebilmesi için ekibin önünde 6 ay var. Bu düşündüğünüzde imkansız gibi gözükebilir. Fakat onlar öyle düşünmüyor. Tolga Büyükyazı, Akıncı'nın beyin fonksiyonlarının çalışmasını sağlayan biriminden sorumlu. Uçağın otonom hareket edebilmesi için bir bebeğin yeni tanıştığı dünyayı algılama tarzına benzeyen bir model geliştiriyorlar.
Nesne tabanlı yazılım ve yapay zeka birimi olarak biz uçağın kontrolünde olan arayüzleri, çeşitli faydalı yüklerin kontrollerini, bu arayüzlerin içerisinde çalışan video uygulamalarını yapmaktayız. Ayrıca yapay zeka faaliyetleri içerisinde görüntüleri ve sinyalleri kullanarak da uçağı daha akıllı hale getirmek, daha kendi başına hareket edebilir hale getirmek için Ar-Ge faaliyetleri yürütmekteyiz.
İç organlarımızın hareket etmesini sağlayan sinir ve kas sistemi gibi belli bir fonksiyonu yerine getirmek için tasarlanmış yazılım ve donanım faaliyetleri gömülü yazılım ekibi tarafından yürütülüyor. Mehmet Suat Kay, gömülü yazılımlardan sorumlu kişi.
Burada yaptığımız sistem gerçek zamanlı çalışıyor ve burada geliştirdiğimiz yazılımları biz uçakta kullanmadan önce gene burada uçmayan bir uçak üzerinde de test ediyoruz. Sonrasında ise tamamıyla uçmaya hazır olduğunu düşündüğümüzde uçuş için test planına başlıyoruz.
Aracın hava akımlarının yaratacağı kuvvetlere karşı doğru hareket edebilmesi için alması gereken formlar aerodinamik ve mekanik ekipleri tarafından tasarlanıyor.
Nokta ile başlayan bir tasarım nihayetinde bir şekle bürünüyor ve parça ortaya çıkıyor. Bu ortaya çıkan parçayı en ekonomik şekilde, en uygun şekilde nasıl üretebiliriz? Buna karar veriyoruz. Makine parkurumuzda bunları üretiyoruz.
Gövde parçalarının tasarlanmasından sonra nasıl üretileceğiyle alakalı kısımlarda yapısal imalat mühendisliği devreye giriyor.
Şu an son montaj aşamasına gelmiş durumdayız. Arkadaşlar da kapakların yerleşimlerini yapıyorlar. Bir yandan da kuyruk bölgesini birleştirecekler.
Ya aslında takriben şuraya oturuyormuş gibi görünüyor ama.
Şu an gövdenin bitmesine birkaç gün kaldı açıkçası. Birkaç gün içerisinde hava aracını muhtemelen teste alacağız. Yani şunlar geçici olanlar, ön tarafta kalıcılarını yaptık. Onlar biraz daha iyi oldu.
Gövde ve yazılımlar tamamlandıktan sonra hava aracına itiş gücü verecek türbin motor üniteleri monte ediliyor. Mehmet Esat Aksal, yakıt sistemlerinden sorumlu mühendis.
Biz motoru yaklaşık 8 ay önce zaten yerde çalıştırdık. Şimdi gerçek hayatta bu entegrasyonu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunun için de ilk motor montajı, motorların uçağa entegrasyonu ve ardından bir yer çalıştırması planlıyoruz.
Akıncı projesi için tarihi bir gün. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Savunma Sanayi Başkanlığı ile gerçekleşen bu toplantı, Baykar ekibinin ön tasarım onayı alabilmesini sağlayacak.
İzin veren bir profile geçtik. 0.45 0.44.
7 farklı mühendislik disiplini, 40'tan fazla bilgisayar, milyonlarca satır kod. Ciddi bir hata tüm tasarımın sil baştan yapılmasına sebep olabilir.
Ve uçağımızın yerde oturma açısı -2 derecede oldu.
Bu dondu yani. Bu tasarım dondu.
Evet.
Bundan sonra ufak modifikasyonlar olur.
Yani
Büyük değişiklikler asla yok.
ana komponentler için dondu diyebiliriz. Kanat, kuyruk.
Bir şey söyleyeyim. Aslında kayıplarımızı olabildiğince azaltmak önemli. Yani mesela uçağa bir mühimmat taktım veya bir anten taktım. Bu anteni takmak zorundayım. Kaçmam mümkün değil. Kamera var.
Haluk Bayraktar, Baykar'ın genel müdürü. Şirketin iş geliştirme, üretim planlama ve ihracat gibi faaliyetlerini o yönetiyor.
Baykar aslında 1986 yılında otomotiv yan sanayine yerlileşmeye tabi hassas mekanik otomotiv parçaların imalatı yapmak üzere kurulmuş bir firma. İmalat firmasıydı aslında Baykar. Özdemir Bayraktar tarafından kuruldu. Bizler de ikinci nesil olarak çocukluğumuz Özdemir Bayraktar'ın yanında talaşlı imalat tezgahlarıyla çalışarak geçti. Ama sonrasında bizim havacılığa olan merakımız, işte Selçuk Bayraktar'ın bu alandaki çalışmaları bizi Türkiye'de insansız hava aracı gibi bir alanda çalışmaya sevk etti. Adım adım ilerledik. 7 kişilik ekip bugün 750 kişi oldu.